Minik kuşumlarla, gollerle bir türlü oldurulmuyor. Bunu kim yapıyor? Müslümanım diyenler yapıyor. Bugün okunan gazetelere bakın, tirajlarına bakın, seyredilen kanallara bakın. Bunu kim izliyor? Bu ülkede mütedeyyin grupların oranı yüzde yetmiş. Ama bakıyorsunuz yüzde yetmiş öbür kanallar izleniyor. Bu reytingleri biz alıyoruz. Kim izliyor bunu? Senin çocuğun, benim kızım, Müslüman hacı annenin kendisi izliyor bunu.
Evet, evet. Hepimiz, hepimiz, hepimiz izliyoruz.
İşte bunlar gözümüzdeki nurları yok ediyor. Oradan gelen dalgalar, hem menfi dalgalar ve havada o görüntüyü bize taşıyan canlılar bedenimize giriyor ve bizlere sıkıntıya ve düçar oluyoruz. Bunların hepsi bilimseldir ama insan aklı bunları alma yetenekleri daha kazanmadığı için biz bunları anlatamıyoruz diyorum. Daha bunun gibi onlarca hadise var. Türk insanını yok ediyorlar. Kanlarını alıp yurt dışına getirip genlerini araştırıyorlar. Bunları bile seran yok bu ülkede. Ama ben inanıyorum ki onların bir hesabı var ama Rabbimin de bir hesabı var.
Hocam birinci bölüme gireceğiz ama girmeden önce bir şey daha soracağım. Auradan çok söz ediyorsunuz. Aura, insan aurası. Ben şöyle bir hadis-i şerif okumuştum. Hac Arafat'tır diye. Bunun bir başka yerde bir yorumuna bakmıştım, okumuştum. Ee, Hac Arafat'tır'dan kasıt diyordu o söyleyen şahıs. Mekke'nin, yani Kabe'nin olduğu yerden Arafat'a kadar müsbet radyasyonun dünya çapındaki merkezi var diyordu. Dolayısıyla beyni etkiliyor, beyni müsbet yönde bir gelişme yapıyor diyordu. Bunun var mı bilimsel bir şey temeli?
Çok güzel şeylere değiniyorsunuz.
Evet.
Ee, tebrik ediyorum. Çünkü ben çok program yaptım. yüz on birinci canlı yayınım bu.
Evet.
Bir buçuk yılda yaptım. Üç günde bir canlı yayın yapıyorum. Dünyada aurayı bugün C belgeli aletlerimizle görüntüleyen tek kişiyiz. Bakın Türkiye'de söylemek istiyorum. İşte bu e, on dokuz, on iki on dokuz Mayıs'taki e, kozmik uygulamamızda da herkese bu uygulamayı yaptık. Dünyada ilk defa aurayı görüntülüyoruz. Yani nikahlı nikahsız evlilikler nasıl oluyor?
Ha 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 işte o.
Bütün bu auraları, enerji boyutları nedir? Nikahsız bir ilişkide hücrelerin kendini kapatıp görüntü vermediğini, nikahlı ilişkide her anında ne renk aurayla karşılaştığınızı dünyada ilk defa bütün yedi şakranızı görüntüleyen Türkiye'de başka bir bilim ve merkez ve araştırma yok. Şimdi dünyada bu teknolojik olarak termal kameralarla, kirlian fotoğraf tekniğiyle, elektropunktur tanı cihazlarıyla biz bunu görüntülüyoruz. Şu an C belgeli, zaten İtalya'da, Fransa'da, Almanya'da, Amerika'da bunlar var. Ama maalesef bizim Fatih'te yirmi bir tane M R var. Manyetik rezonans görüntüleme.
Evet.
Bunlar da insanlara radyasyon verdiğini biliyoruz. Şimdi dünyada bir de enerji alanları var.
Evet.
Ley hatları dediğimiz.
Hı hı.
İşte bu enerji alanları içinde dünyamızın dönüş hareketlerine göre ve pek çok bugün izah edilemeyecek bugünkü bilimle, ama biz bunları iki kere iki dört edecek şekilde izah edebiliyoruz.
Bir enerji akımı var dünyada. Meridyen akımları var. İşte bunun birinci merkezi Mekke, Medine dediğimiz o bölge ve Arafat'tır.
Evet.
Bakın çok önemlidir. İkincisi Kafkasya'dır. Üçüncüsü de Türkiye'dir ve İstanbul'dur ve Marmara bölgesidir. Şu an yerini vermek istemiyorum. Çok büyük bir enerji yoğunluğu vardır. Zaten biliyorsunuz dünyada da dini merkezler olarak birincisi Harameyn, Mekke, Medine, ikincisi Kudüs, üçüncüsü de Bursa ve Marmara bölgesi kabul edilir.
Evet, evet.
Şimdi mesela işte oraların daha bir ikincil bölgeler vardır.
Semerkant'ta belki o. Evet. Evet, evet, evet.
Bir birincil şakralar, enerji merkezleri vardır. Bir de ikincil enerji merkezleri vardır. Birinci enerji merkezlerinde mesela küfrün bağrına Kafkasya'da dağların bunda çok büyük etkisi vardır. Dağları biz direkt yaptık. Dünyayı dengede tutar. O dağlar
Dönü, döndüğünü söylüyor mesela, yürüdüğünü söylüyorlar.
efendim şimdi tabii şimdi bunlar tabii ayrı bir program ama bunların hepsinin cevabı var.
Var.
Bakın sadece dağların yürümesi ne demek dağlar yürümek? Bunların kozmik bilimde izahları var. Dağların renkleri niye granittir, yeşildir, sarıdır, taşlar neden renklidir? Neden siz bilmediğiniz bir taşı taktığınızda, taktığınızda çocuğunuz olmaz, enerjiniz biter, cinsel içgüdüleriniz kaybolur.
Akik taşını taşı takın.
Hanımefendi neden farklı bir kulağına küpe takıp taktığında beyninde migren, baş ağrıları, yüksek tansiyon olur? Bunu kimse bilmiyor bu ülkede.
O verici, vericiler ne yapıyorsa mahvediyor bizi.
Bakın efendim vericilere girmeden elektromanyetik dalgalar çok uzun, on ikinci kısımda insan neslini nasıl yok ediyor?
Evet.
Bakın doğan çocuklar nasıl geri zekalı, aptal, şaşı doğuyor, Çamlıca Tepesi'nde yaşanır mı? Bunları bir anlatacağız da şu enerji hatları, L hatları çok önemli.
Evet.
Bunlar bir, bölgedeki kadim dönemlerden günümüze kadar orada doğan büyük zatlarla ilgilidir. Peygamberlerle ilgilidir.
Büyük insanlar oralarda yetişiyor demek yani orada.
Yetişmiştir. Bakın çok önemli.
Evet.
Bunların çok önemli değerleri vardır. Neden bunlar böyledir? İşte bunları da yine kozmik bilim hepsini araştırmış ve ortaya koymuştur. Ve bu enerji bölgelerinde yoksa hacca gitmek orada bir taşın etrafında dönmek değildir. Orada insanlar giderek arınıyoruz diyoruz değil mi? Neden arınıyoruz? Kirlerimizden. Bakın çok önemli şeyler var burada. Bunlara da izah gerektirir. Yoksa orada taşın etrafında dönmek değil, büyük bir meclis, bir toplantı. Fakat bugünkü hac gayesinde midir? Onu zaten büyük zatlar, zatlar izah etmiştir. Ben seksen yedili yıllarda, bundan otuz sene önce o bölgede görevliydim. Ee, Musul, Kerkük, Bağdat ve o bölgede resmi görevlerim vardı. Günlerce Kabe'de kalıp, o zaman eskiden umre yoktu. Sadece bir hac vardı. Haççıları beklemiştim gelsinler diye ve otuz yıldır da o bölgeye gitmemiştim. Neden biliyor musunuz? Üzüntümden.
gitmedim. Şimdi eşim emekli oldu. İlla bir gidelim, bir şeyler değişti mi görmek için gitmek istiyorum. Maalesef her şey bugün ille-i gayesinden çıkmış. İşte onun için bütün Müslümanlar başta olmak üzere hastane kuyruklarında ömrümüzün son günlerini yaşıyoruz. Bütün bunların çözümü var. Kur'an şifadır diyor. O şifayı Kur'an'ı iyi anladıktan sonra anlamamız gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi benim aklıma çok şeyler geliyor hocam. Siz enteresan şeyler anlatıyorsunuz. Şöyle aklıma geliyor. Batı'dan hiç peygamber geldiğini bilmiyorum. Belki gelmiş ama bilmiyorum. İkincisi, Batı'dan daha çok filozoflar gelmiştir. Bakıyoruz ki filozoflar daha çok kendi doğrularını söylemekten çok başkasının yanlışını bulmakta mahir. Yani yanlış bulma, yani nasıl eksi negatif radyasyon gibi aynen. Peygamber de ben duymadım Batı'dan geldiğini. Demek ki yoğunlaşma tabiatla da iç içe mi oluyor? Nasıl oluyor? Yani karma karışık oldu zihnim benim.
Efendim tabii bu bunun bilimsel izahları var. Peygamberler ihtiyaçlara göre kainatı yaratan güç tarafından, yaratıcı tarafından gönderilmiştir.
Evet.
Bunun yanında büyük öğreticiler, yine Allah dostları vardır.
Evet.
Ama mesela onların içinden dediğiniz gibi işte bir Eflatun, bir Sokrat mesela ve Konfüçyüs mesela, bunlar nerelere konulabilir?
İşte onu nereye koyacağım? Evet.
Bir Buda mesela peygamber mi, evliya mı değil mi o asırlara göre diyelim.
O da doğudan gelmiş. Yine batıdan değil.
Bunların araştırılması lazım gelir diye düşünüyorum.
Batıdan değil. Evet.
Evet. Ama e, kafirler dünyayı imar eder diyor biliyorsunuz. Yani imar olmayan yerlere peygamberler de insanları imar etmiştir.
Aynı zamanda evet.
Ki mesela e, bugün e, çok acı bir şey söyleyeceğim bugün. Teşbihte hata olmasın ama bugün Şişli'ye bakıyorsunuz, Kadıköy'e, Bakırköy'e bakıyorsunuz. Yollarda süt dökseniz yalanıyor değil mi?
Evet, evet. Batıda da öyle.
Doğru mu?
Batıda da öyle, evet.
Yani şimdi bu belediyeler hep böyle işte değişik fikirli belediyelerdir. Ama bugün bir diğer belediyelerimiz var mesela, bakın İslami noktada olan belediyelerimiz var. E, lağımlar akıyor bazı yerlerde değil mi?
Evet.
Teşbih kötü olsa bile hı. Ama bugün Bakırköy'de maalesef çiçekler, güller, dünya için alışmış insanlar. Biz ne yapıyoruz? Ama bugün bir Gazi Osman Paşa böyle mi? Bir Esenler böyle mi? Bir Eyüp Sultan böyle mi? Yani Eyüp Sultan'a yakışır şekilde mi Eyüp Sultan? Buna bir bakmak lazım. Halk memnun mu? Neden Şişli'de yıllardır C H P kazanır? Neden Bakırköy'de yıllardır C H P kazanır? Neden Kadıköy'de